Varsa bir maşallahınızı alırım. Burada hayallerinizin peşinden koşun. İki akü var abicim. Bu arada plakalarımı da bilmiyorum, bilen var mı? Plakaların anlamlarını bilen var mı? Plakaların anlamını bilen var mı? Orduluyum, Bursa'da oturuyorum. Daha önce hatta. <laughs> Arkası elli iki on altı. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Dorse ile plaka e, çıkısı farklı oluyor. Arkası elli iki on altı. Ön taraf on altı elli iki. Arkası elli iki on altı. Ön taraf on altı elli iki. Tanju Akdoğan on altı elli iki.